Atatürk yazıyor.
Evet arkadaşlar, Bahçelievler hayvan pazarına gelmiş bulunmaktayız. Şu an e, şoförümüz Ersin Bey arabayı park edecek. Biz de hayvan pazarına doğru giriş yapacağız. Burhani köy hayatını takip etmeyi unutmayın. Şu an Ersin Bey de geliyor. Kaç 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 kaç. Evet şöyle. Gir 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 yavaş yavaş. Gel. Evet. Kıçın geri gel, kıçın geri. Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Gel bak götüver
Götüver götüver.
Gel topla topla.
götüver götüver. Sen götüvermezsen bak bak götürüyorsun.
Tam kırk gel. Öyle gel öyle gel. Gel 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 gel.
Devam et devam et devam et.
Gel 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 gel. Devam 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 devam. Devam.
Diyoruz.
Giriş nereden?
Sağdan soldan.
Ona lan. Salih önden çek lan, biz önden şöyle önden çek lan.
Öne mi geçeyim?
He. Çek bunu. Aa bayağı hayvan gelmiş ha. Bir hızlı mı geliyor?
Evet, Burhani köy hayatı hayvan pazarı.
Devam edelim. Her yıl olduğu gibi bu sene de kurban çadırlarını ziyarete geldik. Burası Bahçelievler kurban çadırı. Kapat. Gidelim içeri.